Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Age of Civilization ikinin Doğu Türkistan serisiyle beraberiz. Bu arada en baştan söylemek istiyorum, Doğu Türkistan'ı ben yaptım. Oyunda harita editörü diye bir şey var. Bir inceledim, Doğu Türkistan yok. Kendim böyle bir harita yapayım dedim. Olabildiğince Doğu Türkistan topraklarında ee, biraz imtiyaz da verdim. Bütün Türklerle bir birlik oluşturduk. Az sonra gösteririm diplomasiden. Ee, şeyi atadım, teknoloji puanlarını. Bu arada Kırım bitti maalesef, e, seri bayağı bir e, sıkıntıya sardı. Herkes birbirine falan girdi. Hacer şöyle diplomasiyi açalım. Kırgızistan, Tacikistan, Özbekistan, Kazakistan, Türkiye, Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türk, e, Türkmenistan bizim müttefikimiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Buradaki hacılar bizim müttefikimiz. Rusya'yla şeyimiz var diyor da. Ha doğru, bunu ben yaptım. E, Ruslar bize dalmasın diye. dört tur sonra Çin'e saldırıyoruz hacılar. Çin'e bağımlı değiliz. Çin'e bağımlı bir ülke değiliz. Az sonra dalacağım Çin'e. Orduları toplayayım. Çin'den büyük bir savaşa gireceğiz. Bakalım. Şöyle atayalım. Ben her türlü Doğu Türkistan'a imtiyaz vermeye çalıştım da. Ki verdim de, bayağı bir şey verdim. Evet evet evet. Ee, bütün Türk devletleri bizimle diplomasi içerisinde. Güzel güzel, sıkıntı yok. Hacı abi şöyle atayalım. Baktım seriyi ne yapayım dedim. <laughs> Doğu Türkistan yapmıştım da. Aslında Doğu Türkistan çekme fikrim vardı. Baktık yok. Oyunda harita editörü olması çok güzel. Direkt yaptım. Başına da bu arada kendimi koydum. Emirhan diye. İsmim Emir de. Emirhan. Böyle yandan. Ülkede demokrasi var ama sıkıntı yok. Tamam. dört, iki, sekiz. Nüfus yok ya. Siyah. Hadi. İlan edebiliyor mu abi? Türkiye, Kazakistan, Azerbaycan, Türkmenistan, Tacikistan, Özbekistan, Kırgızistan ve Kuzey Kıbrıs e, çağırdım. Bismillah. Haydi bakalım. Evet, çok büyük bir savaşa girdik. Bilmiyorum nasıl bir sonuç alırız. Nasıl bir şey yaparız bir fikrim yok. Şahsen. Bütün Türk devletlerini çağırdım. Tabii Macaristan falan yok da. Hani onların aslı da Türk ama.
Şu anda bir şeyle karşılaşmadık. elli yüz asker diyor. Onları boş ver. Çin'in tamamını piu alacağım direkt. Ne? Boş ver ya. Dur. Şu aşağıya alayım da. Herkes benim savaşıma girdi mi abi? Girdi. Tamam, sıkıntı yok. Bakalım. Katil Çin'i. Oğlum şöyle bir git. Çin'i alacağız inşallah ya. Şerefsiz ya bunların. Çoğu şerefsiz. Çin'deki Müslümanlar dışında çoğu şerefsiz, bir işe yaramaz. Kuzeye de adam göndermemiz lazım. Şimdi düzenli bir şekilde düşman topraklarını hallamazsak bize problem olur. Oğlum orada ben bizimkileri çağırdım da <laughs> gelene kadar Çin'i aldık oğlum. Bismillah, şöyle büyütelim. Bir, belki e, ülkenin adını Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti vardı bir de onu da yapabilirdim de o eski diye onu şey yapmadık. Bakarız yine de. Dur oğlum. Şu ikisi bir gir. Keşke şuraya alsaydım. Neyse, sıkıntı yok. Gelsinler bakalım. Oğlum orayı alırlar. Şuradan gidelim. Haydi alırsın. Şuraya gidelim. O değil de Çin'in ordusu yok mu oğlum? Allah Allah. Adamların nasıl ekonomisi var la? Değişik. Değişik bir işlem. elli kişi. yüz kişi. Bana koca ordu getirmeniz lazım. Biz Türk'üz hacı abi. Yalnız bizimkilerin ordusu nerede onu çok merak ettim. Hemen bir bakalım. Oo. Tamam tamam. Az iki yüz üç yüz yolluyorlar da canları sağ olsun ya. Şeyin nasıl abi bizim Türkiye? Reis. Uhu. <laughs> İş yok abi. <laughs> Bizimkileri göremiyorum. Şey yolluyor, Orta Asya'dakiler yolluyor da onlar gelene kadar. Hani gerçi arkalama falan e, Çin hükümeti düşünürse yeneriz. O konuda bir sıkıntımız yok. Şöyle abi hemen dağıtalım kartları. Hoppala. Güzel güzel. Birkaç bölüme bütün Çin'i hallarız.
Şu aşağı toprağı da alalım. Bırakayım ondan sonra. Arkadaşlar, e, benden bu bölümlük bu kadar. E, altı dakika şimdilik yeterli. Birkaç bölüme Çin'i alırız. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.